Amerika'da. Hemen gidiyoruz. Tuğberk Çitilci bizi bekliyor. GCM'ye selamlar, sevgilerimizi göndererek Tuğberk'e ben sözü bırakıyorum.
İyi akşamlar. Trump etkisini pas geçmemek gerekiyor. Trump'ın vergi indirimine ilişkin 2 veya da 3 hafta içinde bir açıklama yapabileceğini belirtmesi tekrar dolar temalı hikayeyi devreye soktu. Dolar endeksinde yukarı yönlü hareketler ve gerileyen ABD tahvil faizlerinde tekrar yukarı yönlü hareketler gerçekleşti. Amerikan 30 yıllığı tekrar %3 seviyesi üzerinde ve Amerikan 10 yıllığı da 2.40 seviyesinde referans seviye olan %2.5 seviyesine doğru yakınsamaya doğru bir ivme kazancı devam ettiriyor. Bu bağlama baktığımız zaman da Trump tekrar devrede, önümüzdeki haftaya ilişkin dolar temasında yalın darbeyi vuracak. Kuvvetle muhtemel konuşmalarında Fed'in 3 veyahut da daha fazla veyahut da şahin mi güvercin mi tonlamadaki açıklamalarını önemli takip ediyor olacağız. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman da gerek ham petrol tarafında gerekse de Brent petrol tarafında %1,5'un üzerinde fiyat kazanımları var. Bu noktada Uluslararası Enerji Ajansı'nın OPEC'in üretimini kısmaya ilişkin açıkladığı detaylarda petrol fiyatları pozitif olarak ivmelendi. Buna bağlı olarak da İngiltere'nin FTSE endeksi, ki endeksin yaklaşık %20'si enerji ve madencilik sektörü hisse senetlerinden oluştuğundan dolayı pozitif yönde etkileniyor. Aynı şekilde İngiltere tarafında açıklanan makroekonomik veriler beklentilerden daha iyi gerçekleştiğinden dolayı bu da pozitif yönde etkilemeye sebebiyet veriyor. İlave olarak da Brexit'e ilişkin takvimin netleşiyor olması ve dün May'in aynı şekilde 50. maddeyi 31 Mart'a kadar çalıştıracağım ifadelerinde genel olarak bir pozitif fiyatlama algısı devam ediyor. Fakat bu pariteye yukarı yönlü hareket olarak yansımıyor. Pound dolar paritesinde Brexit takvimi netleşmesi ve ekonomik verilerin iyi gelmesine rağmen aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bu bağlamda pound dolar paritesinde 1.25.20 ve 1.25.45 seviyesi altında aşağı yönlü fiyatlama ihtimalinin bir miktar daha fazla olduğunu görebiliriz. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da gündem sakin, dolar Türk lirasında 3.70 civarında fiyatlamalar devam ediyor. Borsa tarafı da 88.500 seviyesinde bir karar aşaması için devam ediyor. Son olarak da euro dolar paritesine değindiğimiz zaman da dolar endeksinin güçlenmesi ve Amerikan tahvil faizlerindeki yukarı yönlü harekete bağlı olarak aşağı yönlü hareketlerde 1.0615 ve 1.0585 bandı takip edilebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tuğberk Çitilci'yi uğurladık.